Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Intel'in 12. Nesil Core i9 12900K işlemcisini inceleyeceğiz. Intel nihayet 10 nanometre teknolojisine adım attı. Daha iyi bir üretim teknolojisi sayesinde daha yüksek verim ve daha yüksek performans sunmayı amaçlıyor. Peki bunu gerçekten başarabilecek mi? Bugün bütün testleri sizlerle paylaşacağız. Öncelikle bu mimariyle gelen yeniliklere kısaca bir göz atalım. LGA 1700 soket katılıyor aramıza. Intel soketi bir defa daha değiştirdi. Fakat bu defa değişiklik biraz zorunluydu. Çünkü yeni işlemci hem DDR5 destekliyor hem de PCI Express 5.0 destekliyor. Buna ek olarak işlemcinin içerisindeki çekirdek sayısı da arttı. İncelediğimiz 12900K modeli 16 çekirdekli bir işlemci. Fakat burada x86 dünyasında ilk defa farklı bir mimari görüyoruz. Zira işlemcinin içerisindeki 8 çekirdek enerji tasarruflu çekirdekken diğer 8 çekirdek performans çekirdekleri. Bu bağlamda işlemci 16 çekirdek 32 thread değil, 16 çekirdek 24 thread'e sahip. Peki bunun avantajı ne olacak diye soracak olursanız kesinlikle güç tüketimi diyebiliriz. Tabi bu melez mimarinin bazı gereksinimleri de yok değil. Bu işlemciden en yüksek performansı almak istiyorsanız şu anda tek seçeneğiniz Windows 11. Windows 10'un da bu işlemcileri destekleyecek şekilde güncelleneceğini düşünüyoruz. Fakat güncellemenin ne zaman geleceği konusunda henüz bir bilgimiz yok. Biz de işlemciden en yüksek performansı almak için testlerimizi Windows 11'de gerçekleştirdik. Benzer şekilde AMD test sistemimizi de Windows 11'e yükselttik ki mümkün olduğu kadar eşit bir yarış olsun. Bugün 12900K'yı AMD'nin en üst modeli olan 5950X'e karşılaştıracağız. İkisi de 16 çekirdekli bir işlemci fakat dediğimiz gibi AMD'nin işlemcisi 32 thread'e sahipken Intel'in işlemcisi 24 thread'e sahip. Bunun hem tek çekirdeğe hem de çok çekirdeğe yansımasını net bir şekilde göreceğiz. O zaman testlere geçelim fakat öncesinde test sistemimizden bahsedelim. Anakart olarak MSI'nin MEG Z690 Unify modelini kullanıyoruz. Bu anakart en son DDR5 teknolojisine destek veriyor. Şimdi sorabilirsiniz, nasıl DDR5'e destek veriyor? Sanki başka bir seçenek var gibi söylüyorsun Recep. Evet, 12. Nesil işlemciler hem DDR4 hem de DDR5 destekliyor. Bu bağlamda seçim tamamen anakart üreticisine kalmış. İsterse DDR4 RAM'li, isterse DDR5 RAM'li anakart üretebilir. Bizim bugün kullandığımız anakartta XMP 3.0 destekli DDR5 teknolojisini kullanıyor. Buna ek olarak PCI Express 5.0'dan bahsetmiştik. Peki PCI Express 5.0 bize ne sunuyor? İki katı veri aktarımı sunuyor. Bunun avantajını en çok yaşayacağımız yer tabii ki SSD'ler olacak. Şu anda PCI Express 4.0 SSD'ler saniyede en fazla teorik olarak 8 GB hıza ulaşabiliyor. Fakat PCI Express 5.0 X4 SSD'ler saniyede 16 GB teorik hızlara ulaşabilecek ki yakın zamanda bu SSD'leri piyasada göreceğiz ve Gerçek dünya hızları olarak saniyede 14 GB okuma hızlarını görmemiz mümkün olacak. Bu anakartta PCI Express 5.0 desteğini bize sunuyor. Yine artık Wi-Fi 6E desteğini görüyoruz. Wi-Fi 6'nın da ötesinde bir teknoloji. Kablolu bağlantıda da 1 gigabit yerine artık 2.5 gigabit'i görüyoruz. Öte yandan bu yeni kablolu ve kablosuz teknolojiler de sürücü gereksinimi getiriyor. Windows 11'in de bu bağlamda güncellenmesi gerekiyor. Zira Windows 11 varsayılan haliyle yeni kablosuz ve kablolu ağ bağdaştırıcılarını desteklemiyor. Bu bağlamda ilk kurulumda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz cihazı internete bağlama konusunda. Son olarak anakartımızın 12900K'yı beslemek için üst düzey bir güç besleme sistemine sahip olduğunu belirtelim ve belleklerimizden bahsedelim. Kingston'ın Fury Beast DDR5 5200 MHz belleklerini kullanıyoruz. 2 tane 16 GB modül bize toplamda 32 GB sunuyor. Soğutma olarak da yine MSI'nin MEG CoreLiquid S360 modelini kullanıyoruz ki bu soğutmanın sağladığı sıcaklık değerlerini testlerde yakından göreceğiz. Ve son olarak ekran kartımızdan bahsedelim. RTX 3080 Founders Edition modelini kullandık. İsterseniz oyun testleriyle karşılaştırmamıza başlayalım. Apex Legends ile başlıyoruz testlerimize. 4K Very High ayarlarda 5950X ortalama 135 FPS sunarken 12900K ile ortalama 140 FPS elde ediyoruz. Tabii ki işlemciye en çok yükü bindirmek için çözünürlüğü 1080p yapmak gerekiyor. Biz de bu bağlamda CSGO ile testlerimize devam ediyoruz. 1080p en düşük ayarlarda test ettiğimizde 5950X ile ortalama 504 FPS alırken 12900K ile ortalama 549 FPS'ye ulaşıyoruz. CSGO'yu bir de 4K çok yüksek ayarlarda test ettiğimizde 5950X bize ortalama 302 FPS sunarken 12900K 367 FPS sunmayı başarıyor. Far Cry 6 ile testlerimize devam ediyoruz. 1080p Ultra ayarlarda 5950X ortalama 105 FPS sunarken 12900K ile 126 FPS almayı başarıyoruz. Far Cry 6'yı bir de 1440p Ultra'da test ediyoruz. Ortalama 105 FPS sunan 5950X'e karşın 12900K ortalama 113 FPS sunuyor. Burada 5950X ile hem 1080p'de hem de 1440p'de aynı FPS'yi aldığımızı görebilirsiniz. Buraya bir şüphe şerhi koyabilirsiniz. Fakat oyunun ekran görüntüsünde gördüğünüz üzere çözünürlüklerde herhangi bir yanlışlık yok. Mount & Blade 2 Bannerlord ile testlerimize devam ediyoruz. 5950X ile 1080p Very High ayarlarda ortalama 234 FPS aldık. 12900K ile ise ortalama 221 FPS elde ettik. Mount & Blade 2 Bannerlord testi açıkçası 12900K'nın düşük skor verdiği tek test oldu. Öte yandan 1440p Very High'da test ettiğimizde 5950X ile ortalama 180 FPS alırken 12900K ile ortalama 189 FPS almayı başardık. PUBG ile testlerimize devam ediyoruz. 1080p Ultra ayarlarda 5950X ortalama 213 FPS sunarken 12900K ortalama 260 FPS elde etmemizi sağladı. 1440p Ultra ayarlarda PUBG'yi test ettiğimizde 5950X ile ortalama 194 FPS alırken 12900K ile 205 FPS'ye ulaştık.
Red Dead Redemption 2 ile testlerimize devam ediyoruz. Burada 5950X bize ortalama 95 FPS sunarken 12900K ile ortalama 97 FPS elde ettik. World of Tanks Encore ile testlerimize devam ediyoruz. 1080p minimum ayarlarda 5950X bize ortalama 414 FPS sunarken 12900K ortalama 437 FPS sundu. 1440p Ultra ayarlarda Ray Tracing'de Ultra'da 5950X ile ortalama 171 FPS alırken 12900K ile ortalama 179 FPS aldık. Oyun testlerinden sonra kısaca şunu söyleyebiliriz ki 12900K AMD'nin en güçlü modeli olan 5950X'ten oyunlarda daha yüksek bir performans sunuyor. Tabii ki bu performans çözünürlüğe göre değişebiliyor fakat değişmeyen bir şey daha yüksek FPS elde ettiğimiz. Peki testler esnasında sıcaklık ve güç tüketimi ne konumda? Hatırlarsanız Intel 11. nesilde inanılmaz derecede fazla güç tüketiyordu. Bu durumun 12. nesilde devam edip etmediğini hepimiz merak ediyoruz. Bu bağlamda güç değerlerimize bakalım. Cinebench R20 tek çekirdek testinde 5950X işlemcili test sistemimiz ortalama 142 Watt güç tüketirken 12900K test sistemimiz ortalama 120 Watt güç tüketti. Fakat söz konusu çok çekirdek testi olduğunda 5950X işlemcili sistem ortalama 210 Watt güç tüketirken 12900K sistem 385 Watt güç tüketimine ulaştı. Cinebench R23 ile de çok çekirdek testini yaptık. 5950X sistem bu testte ortalama 209 Watt güç tüketirken 12900K ortalama 390 Watt güç tüketti. Burada şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki söz konusu tek çekirdek güç tüketimi olduğu zaman 12900K daha avantajlı. Fakat ağır yük altında bütün çekirdekler devreye girdiği zaman 12900K 5950X'ten çok daha fazla güç tüketiyor. Peki oyunlarda durum ne? Apex Legends testinde 12900K ortalama 42 derecede çalışırken yine ortalama 60 Watt güç tüketti. CSGO 1080p'de ise ortalama 48 derecede çalışan işlemcimiz yine ortalama 75 Watt güç tüketiyordu. Far Cry 6'ya geçtiğimizde ortalama 50 dereceyi gördük ve güç tüketimi de ortalamada 95 Watt'a çıktı. Mount & Blade 2 Bannerlord'un benchmarkında ise ortalama 49 derecede çalışan işlemcimiz yine ortalama 110 Watt güç tüketimine ulaştı. Bu test 12900K'nın bir oyunda en çok güç tükettiği test oldu. Minimumda 84 Watt ve maksimumda da 123 Watt'ı gördük. PUBG testinde işlemci ortalama 47 derecede çalışırken yine güç tüketiminde de minimum 69, ortalama 75, maksimumda ise 80 Watt'ı gördük. Red Dead Redemption 2 testinde ise minimum 38 derece, ortalama 48 derece ve maksimumda da 61 dereceyi gördük. Güç tüketimi ise minimum 57 Watt, ortalama 72 Watt, maksimum ise 110 Watt olarak kayıtlara geçti. Peki bunları nasıl yorumlayabiliriz? 360 mm'lik bir soğutucu kullandığınız zaman 12900K'yı oyunlarda rahatlıkla soğutabiliyorsunuz. Ve sıcaklık değerlerinin gerçekten iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yani Apex Legends'ta 50 derecenin altında, CSGO'da 50 derecenin altında, Far Cry 6'da 50 derecede. Genel olarak sıcaklıklara baktığımızda hiçbir oyunda işlemcinin 50 derece ortalamayı geçtiğini görmüyoruz. Evet, 360 mm pahalı bir soğutucu fakat eskiden 11900K ile dahi bu değerleri elde etmek pek mümkün olmuyordu.
Güç tüketimi konusunda ise çoklu çekirdekleri kullanıyorsanız 5950X'e göre kesinlikle bir dezavantajınız var. Fakat oyun oynuyorsanız Intel güç tüketimi konusunda da oyunlarla çözmüş diyebiliriz. Gelelim sentetik testlere. Cinebench R20 tek çekirdek performansında 5950X 624 puan alırken 12900K 756 puan alıyor. Bu şimdiye kadar bir işlemciyle elde ettiğimiz en yüksek tek çekirdek skoru diyebiliriz. Çok çekirdekte de 5950X 9547 puan alırken 12900K 10436 puan almayı elde ediyor. Cinebench R23 tek çekirdek testinde 1600 puan alan 5950X'e karşın 12900K 1967 puana ulaşıyor. Cinebench R23 çok çekirdekte ise 24.538 puan alan 5950X'e karşın 12900K 27.402 puana ulaşıyor. Burada tabloda şunu görüyoruz. 12900K 32 çekirdekli Threadripper 2990WX'e yaklaşıyor. TimeSpy testinde 5950X 12.270 puan alırken 12900K 17.677 puana ulaşıyor. Birebir aynı ekran kartı ile 5950X sistemde 17.454 GPU puanına ulaşırken 12900K ile 17.560 GPU puanı elde etmeyi başarıyoruz. Geekbench ile testlerimize devam ediyoruz. Tek çekirdek performansında 5950X 1672 puan alırken 12900K 1982 puana ulaşıyor. Geekbench 5 çok çekirdek testinde ise 15.956 puan alan 5950X'e karşın 12900K 18.314 puana ulaşıyor. Blender Fishy Cat testini 5950X 25 saniyede tamamlarken 12900K bu işlemi 14 saniyede tamamlamayı başarıyor. BMW CPU testini ise 1 dakika 43 saniyede tamamlayan 5950X'e karşın 12900K 1 dakika 32 saniyede tamamlıyor. Gelelim platformun en büyük avantajlarından bir tanesine. DDR5 geldi de bana ne getirdi diye soruyor olabilirsiniz. Şimdi AIDA 64 ile bellek testleri istenen testlerden bir tanesiydi. Bunu da gerçekleştirdik ve DDR4 ile farka baktık. DDR4 işlemcili 5950X sistemimizde bellek okuma 54.718 MB saniye iken DDR5'li 12900K sistemde 81.145 MB saniyeye ulaşıyoruz. Yani saniyede 80 GB'ın üstüne çıkabiliyoruz artık. Bellek yazmada 5950X sistem 53.972 MB saniye sunarken 12900K sistemimizde 74.205 MB saniyeyi görüyoruz. Bellek kopyalamada ise 50 GB saniye yerine artık 74 GB saniyeye ulaşmak mümkün. Peki bunun bir götürüsü yok mu diye sorabilirsiniz. Evet var. DDR5 belleklerin DDR4'e göre gecikme süresi biraz daha fazla ve bunu da testlerde net bir şekilde görüyoruz. 5950X test sistemimizde gecikme 64.8 nanosaniye iken 12900K sistemimizde 76.4 nanosaniye. Premiere Pro ile bir render testi yapalım dedik ve 4K Tears of Steel filmimizi YouTube 1080p formatına dönüştürdük. 5950X ile bu işlem 2 dakika 18 saniye sürerken 12900K ile 1 dakika 15 saniye sürdü. Corona 1.3 ile de 5950X'i test etmiştik. Aynı testi 12900K ile de gerçekleştirdik ve 12900K burada düşük bir skor sergiledi. Aslında bu bize yeni mimarinin sıkıntılarından bir tanesini de gösteriyor. Bu mimari melez olduğundan dolayı bütün programlar mimariyi desteklemiyor olabilir. Bence Corona 1.3 de bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. 5950X sistem işlemi 48 saniyede tamamlarken 12900K sistem işlemi 57 saniyede tamamlıyor. Peki neden diye soracak olursanız dediğim gibi işlemci yeni melez mimariyi kullanıyor. Yani 8 çekirdeği güç tasarruflu, 8 çekirdeği performans çekirdekli ve Corona 1.3 2016'da çıkmış bir program. Bu sadece Corona 1.3'te karşılaşacağımız bir durum değil. Bazı oyunların da 12. nesil ile sıkıntı yaratması söz konusu. Bu yüzden anakart üreticileri BIOS'a eski oyunlarla uyumluluk için bir mod ekliyorlar. Yine benzer şekilde Denuvo gibi kopya koruma yazılımları da 12. nesilde sıkıntı çıkartabilir. Yani ilk etapta 12. nesil Alder Lake bize yüksek bir performans sunsa da bu melez mimari yüzünden bazı sıkıntılar çekebiliriz. Fakat zamanla bütün bu sıkıntıların aşılacağını düşünüyoruz. Yine V-Ray 4 ile de test ettiğimizde 5950X sistem 28.933 sonucunu alırken 12900K 26.619 sonucuna ulaşıyor. V-Ray 5 ile 19.420 V-Sample işleyebilen 5950X sistemimize karşın 12900K sistem 17.970 V-Sample işleyebiliyor. Yani buradan da şunu söyleyebiliriz ki bazı yazılımların bu yeni mimariyi kullanması için güncellenmesi gerekiyor. Öte yandan Handbrake testinde daha yüksek bir performans elde edebiliyoruz. 5950X işlemcili sistem 4K videomuzu 3 dakika 59 saniyede işleyebilirken 12900K sistemimiz 3 dakika 26 saniyede işlemeyi başarıyor. Son olarak sistemi bir de AIDA 64 ile stres testine soktuk. Bu test esnasında işlemci yük altında 4.47 GHz'de çalışmayı başardı ve ortalama sıcaklığı da 75 derece oldu. Evet, bütün bu sonuçlar doğrultusunda 12. nesil ve 12900K için ne söyleyebiliriz? Öncelikle işlemci oyun performansı konusunda çıtayı artık yeni bir seviyeye taşıyor. Eğer RTX 3000 serisi bir ekran kartınız varsa 12. nesil ile oyunlarda daha yüksek FPS alabiliyorsunuz. Güç tüketimine baktığımızda çoklu çekirdekte Intel'in halen daha AMD'nin gerisinde kaldığını söyleyebiliriz. Fakat söz konusu tek çekirdek performansı olduğunda işlemci devasa bir güç tüketmeden oyunlarda ve uygulamalarda bize çok daha yüksek performans sunabiliyor. Ancak bütün bunların ötesinde 12. neslin en büyük avantajları biraz da platformda yatıyor. PCI Express bize iki katı veri aktarımı sunarken DDR5 de benzer şekilde neredeyse iki katı veri aktarım imkanı sunuyor. Ve gecikme değerlerine baktığımızda aslında devasa bir kayıp yaşamadığımızı görüyoruz ki ileride daha düşük gecikme değerine sahip DDR5 bellekler piyasaya çıkacaktır.
Peki platformun dezavantajları ne diye soracak olursanız şimdilik Windows 11 şartı var. Zira bu melez mimariyi en iyi destekleyen işletim sistemi Windows 11 ve tam performans almak istiyorsanız bu sistemde Windows 11 kullanmak zorundasınız. Windows 10 için güncelleme gelecektir diye tahmin ediyoruz fakat dediğimiz gibi ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Buna ek olarak her program bu melez mimariden faydalanamayabilir. Bizim yaptığımız testlerde çoğu program çoklu çekirdekten daha yüksek bir performans elde etmeyi başardı. Fakat sizin de gördüğünüz gibi bazı istisnalar oldu. Bir başka noktada oyun uyumluluğu. Bizim sistemde çalışmayan hiçbir oyun olmadı fakat yine bazı oyunlar bu melez mimaride sıkıntı yaşayabilir. Benzer şekilde bazı kopya koruma sistemleri de bu mimariyle sıkıntı yaşayabilir. Fakat oyunlar artık eskisi gibi yayınlandıktan sonra atıl bir vaziyette bırakılmıyor. Sürekli güncelleniyor. Bu bağlamda bunun da devasa bir sorun teşkil etmeyeceğini düşünüyoruz. Benzer sorunların Threadripper'da da olduğunu hatırlatalım. AMD'nin Ryzen Master programı içerisinden bazı çekirdekleri kapatıp bu sorunları çözüyorduk. Benzer şekilde 12. nesilde de BIOS'a uyumluluk ayarı konulmuş durumda. Intel veya Microsoft bunu doğrudan yazılımla da bize sunabilir diye düşünüyoruz. Evet, sonuç olarak ben yıllardan beri bekledim, yeni bir teknolojinin gelmesini bekliyordum ve o zaman yükseltme yapacaktım diyorsanız şu an tam zamanı diyebiliriz. PCI Express 5.0 masaya iki katı hız getiriyor. DDR5'e baktığımızda okuma ve yazma performansında devasa artışlar görüyoruz ve benzer şekilde en önemli konulardan bir tanesi de tek çekirdek performansında büyük bir artış söz konusu. Eğer sisteminizi yükseltmeyi düşünüyorsanız 12. neslinin rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir platform olduğunu söyleyebiliriz. Yok ben AMD'nin cevabını beklemek istiyorum derseniz de AMD de yakın zamanda mevcut Ryzen 5000 işlemcilerini 3D V-Cache ile güncelleyecek. Onları da bekleyebilirsiniz. Tabii piyasa koşullarını her zaman takip etmenizde fayda var. Bugün sizlerle birlikte Intel'in 12. nesil Alder Lake kod adlı 10 nanometre üretim teknolojisine sahip 12900K işlemcisini inceledik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.